İnek yavrusu ve koyun yavrusu beraber otluk arazide otlarlar ve beraber koşarak oynarlar. Daha sonra inek yavrusu ve koyun yavrusu tekrar beraber otlamaya başlarlar. Daha sonra inek yavrusu ve koyun yavrusu bir cam ağacının altına girer ve orada beraber uyurlar. Daha sonra zamanla büyürler ve yağmur altında otlamaya devam ederler. Daha sonra inek ve koyun ayrı ayrı araçlara konularak onları ayırırlar. İneği ayrı bir hayvan pazarına götürürler ve inek koyunu özler ve gözlerinden yaşlar akar. Koyunu da ayrı bir hayvan pazarına götürürler ve koyun ineği özler ve gözlerinden yaşlar akar.